Bizim Türk kökenli filozofumuz olan Farabi, 10. yüzyılda yaşamış, bugünkü Kazakistan topraklarından çıkmış önemli bir düşünür. Kendisi Bağdat civarına geldiğinde şöhreti ulema arasında duyulur oluyor. Herkes merak ediyor, kim bu Farabi? Yani mantık biliyor diyorlar, Yunanca biliyor diyorlar, felsefe biliyor diyorlar, kozmoloji biliyor diyorlar. Farklı ilimlerde kendini çok yetiştirmiş, bahir, derinlikli bir alim, filozof, düşünür diyorlar. Kim bu adam diye işte Bağdat uleması, bir rivayete göre Şam uleması, Şam'da geçtiği de söyleniyor bu hadisenin. Merak ediyorlar ve biraz da şunun boyunun ölçüsünü alalım diye bir gün sultanın huzurunda bir ilim divanına davet ediyorlar. Farabi de daveti kabul ediyor. <clears throat> Davet vakti geliyor. Büyük bir salon. Sultan, halife salonun öbür ucunda biraz yüksekçe bir yerde oturuyor. Etrafında da bütün Bağdat uleması, dilciler, fakihler, mantıkçılar, filozoflar, tarihçiler, siyerciler, tefsirciler hepsi oturmuşlar. Kapıdan giren kara, kuru, zayıf adama bakıyorlar. Farabi öyle ince yapılı bir adammış. Ve rivayete göre de bir abayayla ya da bir çoban şeyiyle gezermiş. Başka çok mütevazi bir hayatı varmış kendisinin de. Salona girince oradaki mihmandar işte hoş geldin. Bu mecliste ilmen layık olduğun yer neresi ise, neresi olduğunu düşünüyor isen git oraya otur der. Farabi salonu bir baştan öbür başa kadar yürür. Sultanı yerinden kaldırır ve oraya oturur. Bir anda salonda büyük bir gürültü, patırtı, homurdanmalar. Bu ne cüret? Kim bu küstah adam? Kendini sultandan bile yüksek görüyor diye. Sultanın adamları hemen davranırlar kılıçlarına. Sultana durun durun bir görelim bakalım kimmiş neymiş bu adam der. Ama o sırada yanında sadece o bölgede kendi aralarında kullandıkları lehçede bir Arapçayla eğer bu adam toplantının sonunda rüştünü ispat etmezse kellesini istiyorum der. Farabi aynı lehçede cevap verir. Sultanım merak etme göreceksin der. Tekrar bir hayrete düşer herkes. Bu dili bu lehçeyi nereden biliyor bu? İlmi münazara başlar. Önce adet olduğu üzere ulûm-u nakliye yani dini ilimler, nakli ilimler alanında sorular sorulur. Fıkıh, tefsir, hadis, siyer. <clears throat> Farabi bütün sorulara çok çarpıcı cevaplar verir. <clears throat> Birinci fasıl tamamlanır. Ulema der ki ya tamam evet ulûm-u nakliyede belli ki ciddi birikimi olan bir adam. Ulûm-u akliyeye geçerler ikinci fasılda. Yani akli ilimler, felsefi ilimler. Burada felsefe, mantık, kozmoloji ve diğer ilimlerle ilgili sorular sorarlar. Farabi gene bunlara son derece yetkin cevaplar verir.
Tabii ikinci faslın sonuna doğru ulema biraz hafif homurdanmaya başlar. Çünkü sultanın huzurunda biraz zor duruma düşüyorlar. Boyunun ölçüsünü alamıyorlar. Ne sorsalar çok yetkin cevaplar geliyor bu adamdan. Bir ara verilir. Bu arada bu birkaç kişi aralarında toplanır, der ki ya bu adam gerçekten birçok alanda çok ilim sahibi birisi. <clears throat> Belli ki biz bunu pek köşeye sıkıştıramayacağız. Öyle bir şey düşünelim ki yani böyle ilmi, nakli ve akli ilimlerin dışında çok farklı bir alandan birkaç soru soralım biz buna. O zaman kesin köşeye sıkıştırırız. Tamam diyorlar. Ne olabilir diyorlar. Üçüncü oturum başlıyor. Üçüncü fasıl. <clears throat> Birisi söz alıyor. Diyor ki Farabi Efendi, belli ki sen nakli ve akli ilimlerde gerçekten kendini çok iyi yetiştirmiş birisin. Peki biz sana farklı bir alanda bir soru soracağız. Gerçekten alim olup olmadığını şimdi anlayacağız. Buyurun diyor Farabi. Müzik hakkında ne biliyorsun diyor. Farabi hafif şöyle bir tebessüm ediyor ve başlıyor anlatmaya. Makam sistemi budur, harmoni sistemi şudur, Pitagoras'tan gelen harmoni kavramı budur, destgah sistemi şudur, müzik şöyle ortaya çıkar, titreşim budur, farklı makamlar bunları anlatır, farklı makamlar farklı halleri ifade eder. Mesela hayretler içerisinde dinliyor ulema. Tabi Farabi'nin 5 ciltlik Kitab-ül Musika El-Kebir kitabını yazdığını bilmiyorlar. Farabi de o yüzden tebessüm ediyor. O konuda çok ciddi bir birikim var. Kitabını da yazmış zaten. Artık ulema teslim olmak üzere. Yani ne sorsak bu adam her şeyi cevaplıyor. Ama biz de zor bir durumdayız. Ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünürken bir tanesi diyor ki, tamam diyor, anladık. Sen bütün nazari ilimleri yemiş yutmuş bir adamsın. Çok bilgilisin. Pratikte bir müzik çalabilir misin diyorlar. Farabi gene tebessüm ediyor. <clears throat> Abayasının altından bir rivayete göre bir kaval, bir rivayete göre bir ney, bir nefesli çalgı çıkartıyor <clears throat> ve üflemeye başlıyor. <clears throat> Taşıması da kolay olduğu için o nefesli çalgılar rahat taşınır. Çok böyle sevimli, sevinçli bir makamda bir şeyler çalıyor ve herkes el çırparak ritim tutuyor. <clears throat> Daha sonra Farabi makamı değiştiriyor. Çok hüzünlü bir makamda birkaç eser icra ediyor ve herkes ağlıyor. Ondan sonra Farabi makamı değiştiriyor. Hiç kimsenin duymadığı, bilmediği bir makamda öyle bir eser icra ediyor ki herkes uykuya dalıyor. Farabi tasını tarağını topluyor. Salona girdiği gibi bir ucundan bir ucuna doğru yürüyerek gidiyor ve bir daha da Bağdat'a uğramıyor.